Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Group By kullanımını göreceğiz. Group By kullanırken hem join yapacağız, hem projection yapacağız, hem de ayrıca Group By yapacağız. Aynı yukarıda olduğu gibi. Yine session factory.open session diyerek bir session açtım. Ve session.get criteria builder diyerek criteria builder'ımı oluşturdum. Criteria builder bize ne verecekti? Ürün türü DTO verecekti. Dolayısıyla ürün türü DTO nokta class diyerek query'mi oluşturdum. Query nokta from diyerek nereye select atmak istiyorsam bunu yazıyorum. Ürün nokta class dedim ve ürüne select attım ve bunu bir route'a atadım. Ardından join'imizi yapalım. Route nokta join diyorduk hatırlarsanız. İçerisine ürün türü diyorduk ve join type nokta inner diyerek join'imizi yapıyorduk. Sonrasında group by'imizi yapalım. Query nokta group by diyerek neye group by yapacağımızı burada belirtiyoruz. Ürün türü nokta get diyerek ID'sini yazdık ve ürün türü ID'ye göre gruplamış olduk sorgumuzu. Sonrasında select kısmında artık projection'ımızı yapalım ve sorgumuzu bitirelim. Query nokta select diyorum. Criteria builder nokta construct diyorduk ve içerisine ürün türü DTO'yu öncelikle belirtiyorduk. Sonrasında teker teker ne yazmamız gerekiyorsa bunları belirtiyorduk. Nokta get dedim. Bunun içerisindeki constructor'ı birebir almamız lazım. Dolayısıyla bunu yine alalım. Birazdan sileriz. Sıra ile route nokta get deyip önce ürün türünün ID'sini alacağız. Ürün türü nokta get ID dedik. Ardından route nokta get diyerek yine ürün türünü yazdık ve get dedik. Adını yazdık. Bundan sonra artık görüldüğü gibi minimum fiyat, maksimum fiyat, ortalama fiyat, bunların hepsi üründen alınacak şeyler. O yüzden artık ürün türü dememe gerek yok. Direkt fiyatı buraya yazıyorum. Ama gördüğünüz gibi bizden istenen fiyat değil. O yüzden criteria builder nokta min diyorum ve minimum fiyatı yazıyorum. Bunun için de route nokta get diyerek içerisine fiyatı veriyorum.
Sonrasında yine criteria builder nokta max diyerek yapacağım bu işlemi. Route nokta get dedim. Yine fiyatı içine verdim. Bundan sonrası ortalama yani AVG. Criteria builder nokta AVG diyorum ve route nokta get diyerek yine fiyatı veriyorum. Sonrası toplam stok miktarıydı. Bunun için de yine criteria builder nokta sum diyorum toplam dediği için. Ardından route nokta get dedim. Stok miktarını yazdım. Son kısmı count. Criteria builder nokta count diyorum. Ve ne saydıracağım? Aslında ürün saydıracağım. Kaç tane ürün olduğunu belirteceğim. Route nokta get diyorum. Zaten ürüne select attığım için buraya da ürünün ID'sini veriyorum. Sonrasında yapmam gereken session.createQuery diyerek query'yi içeri vermek ve bunun bir liste olarak döndürmek. Artık burayı silebiliriz. Ürün türü entity service içerisinde de bunu yazıyorum. DAO nokta find all ürün DTO list with criteria dedik ve uygulamamızı yazmaya hazır hale geldik. Group by app dedim. Public static void main içerisinde bu sefer ürün türü entity service seçmem gerekiyor. Servis nokta metodum dedim. Ve bu bize ürün türü DTO listesi dönmüş oldu. Bir döngü içerisinde bunların hepsini ekrana yazdırdım. Çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi 5 farklı ürün türü DTO ekrana yazdırıldı. Group by kullanımı bu şekilde.